Korkmazdık geceden, silah sesinden, Sular kirlenmezdi avucumuzda. Uçardık göklerin penceresinden, Yıldızlar ülkesine, mavi sonsuzda. Gönlümüze henüz gelmemişti güz, Sevgi sürülürdü ekmeğimize, Neşeyle evcilik oynardık gündüz. Bereket dolardı hep evlerimize, Bereket dolardı, bereket. Ölümü bilmezdik, öldürmeyi de. Yaprak dökmemişti umutlarımız. Gözünü kırpardı gece, ay dede. Mehtabı süslerdi bulutlarımız. Toprağın gözleri millenmemişti. Babamız oyuncak derdi mermiler. Denizler tutuşup küllenmemişti. Balıklara arkadaştı gemiler. Korkmazdık geceden, silah sesinden, Sular kirlenmezdi avucumuzda. Uçardık göklerin penceresinden, Yıldızlar ülkesine, mavi sonsuzda. Kurşunlanmaz, öpülürdü alnımız. Çiçekler sevginin işaretiydi. Geçip gitti o mutluluk çağımız. Ruhumuz kederden elbise giydi. Kederden elbise giydi.